Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Kuru incir reçeli yapalım. Burada bir kilo şekerim var. Bu bardakla beş bardak şekerim var. Bismillahirrahmanirrahim. bir kilo, bir kilo incir, kuru incir, bir kilo şeker, iki litre su. Burada bir litresini aktardım. Bu ikinci litre su. Ocağımızın altını açalım. Şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şekerimizi biraz karıştıralım, erisin sevgili arkadaşlar. Kuru incir olduğu için su salacak bir şeysi yok. Şiremiz kaynasın. İncirlerimi de yıkadım güzelce bol suyla. Süzeye aldım. Onlar süzülsün iyice sevgili arkadaşlar. Suyum böyle kaynıyor. Ve anne usulü yapacağım sevgili arkadaşlar. Annelerimiz de gördüğü gibi anne usulü yapacağım. Biraz daha kaynasın. Şimdi suyum böyle biraz kaynadı. Şimdi incirini de ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kaynamaya bırakalım. Böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi çekirdeklerin yüzüne çıkınca bir çay kaşığı kadar ince limon tuzum var. Limon tuzu atacağım, içine koyacağım sevgili arkadaşlar.
Biz büyüklerimizde böyle gördüğümüz için böyle yapıyoruz. E, bu tarifle de hiç şaşmıyoruz sevgili arkadaşlar. İçine fındık, fıstık, e, küncü ne arzu ederse içine de kırıp koyabilirsiniz. Böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Böyle limon tuzum var. Limon tuzumu da içine atalım. Karıştıralım. Kaynamaya bırakalım. Reçelimiz böyle kaynıyor. Zaman zaman üstüne çıkan köpüklerini de alın sevgili arkadaşlar. Alıyorum böyle. Siz de yaparsanız üstünde köpükleri alın. Zaman zaman üstüne köpükler böyle oluşuyor. Daha reçelimiz kaynamak istiyor sevgili arkadaşlar. Böyle. Rabbime binlerce şükürler olsun. Hamdü senalar olsun ki Rabbim bu nimetleri bizlere verdiği için. Ne kadar şükür etsek azdır sevgili arkadaşlar. Ama zaman zaman o üstündeki köpükler hep alıyor. Yoksa reçelimiz ileriki günlerde bozulur. Reçelim böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Kıvamı böyle oldu. Ben yağ falan koymuyorum. Karanfil de koyabilirsiniz. Tarçın, karanfil koyabilirsiniz. Ben sade limon tuzu ilave ettim. Böyle kavanozlarıma dolduracağım sevgili arkadaşlar. Eski anne usulü yapacağım. Arzuya göre tereyağı koyabilirsiniz. Ben sevmiyorum tereyağı reçellerde. Altını söndürelim. Kavanozlarıma doldurayım. Böyle kavanozlara doldurdum sevgili arkadaşlar. Burada da sıfır kapaklarımı kaynattım. İyice kuruladım. Sıfır kapat kapatmamız lazım sevgili arkadaşlar. Böyle yarım litre üç şişe çıktı sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim.
Ben böyle kıvamı böyle oldu. Soğuyunca daha katılaşacak. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben biraz böyle ballı olsun dedim. Şerbetli olsun sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık. Afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.